Ankara'da Türkmenistan'ın bağımsızlığının otuz dördüncü yılında Türkmenistan-Türkiye ilişkilerinde enerji ve ekonomi vizyonu konulu panel düzenlendi. Panelde iki ülke arasındaki enerji işbirliği, ekonomik ilişkilerin geleceği ve ortak projeler ele alındı.
Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nde gerçekleştirilen panel, Türkmenistan'ın Ankara Büyükelçiliği, Eko Avrasya Vakfı ve Türk Dünyası Sivil Toplum İşbirliği Derneği tarafından düzenlendi. Panele Türkmenistan'ın Ankara Büyükelçisi Mekan İşanguliyev, AK Parti Türk Devletleri ile İlişkiler Başkanı Profesör Doktor Kürşat Zorlu başta olmak üzere birçok akademisyen ve diplomatla sektör temsilcisi katıldı. Panelde Türkmenistan'ın bağımsızlık sürecindeki kazanımları ve Türkiye ile olan çok yönlü işbirliği değerlendirildi.
Türkiye Cumhuriyeti, Türkmenistan'ın ekonomik ve dış ticaret ortaklarının arasında ilk sıralarda yer almaktadır. Bu durumun oluşmasında Türkmenistan-Türkiye Hükümetler Arası Ekonomik İşbirliği Komisyonu çerçevesinde tarafların yürüttüğü ortak faaliyetleri ve çalışmaları büyük rol oynamaktadır.
Doğalgaz ve enerji işbirlikleri, ticaret hacminin artırılması, yeşil enerji ve sürdürülebilir ekonomi vizyonu gibi konularda masaya yatırıldı.
Esas gayemiz sadece Türkiye ve Türkmenistan içinde değil, bütün Türk dünyasının kazanımlarını, avantajlarını, imkanlarını birbiriyle değerlendireceği hedefine dayalı olarak Türkmenistan doğalgazının Azerbaycan, Türkiye üzerinden dünyaya bağlantısı meselesidir. Bu konuda Cumhurbaşkanımızın ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tam bir kararlılığı ve iradesi söz konusudur.
Profesör Doktor Kürşat Zorlu, Türkmenistan'la Türkiye arasındaki ilişkilerin her geçen gün daha da geliştiğini belirtti.
Bizim dilimiz bir, tarihimiz bir, kültürümüz bir ve her geçen gün Türkmenistan'la ilişkilerimiz yoğun bir biçimde artarak devam ediyor.